Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da şiir bilgisinin soru çözüm videolarıyla devam ediyoruz. Şiir bilgisiyle alakalı sorular çözeceğim. Dilerseniz arkadaşlar vakit kaybetmeden başlayalım. Ne diyor üçüncü sorumuzda? Önceki videomuzda iki tane çözmüştüm. Bu üçüncü soru. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ne demiş dörtlükte? Ümidim yılların seline düştü. Saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin. Şimdi arkadaşlar isterseniz bunun önce bir kafiye şemasını bulalım. A, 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 B. Düştü, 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 gitsin. A, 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 B. Daha sonra şuradaki düştüler ve ineler redif, değil mi? Ondan sonra hangi hece ölçüsüyle yazılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hece ölçüsüyle yazılmış. 11 hece ölçüsüyle yazılmış. Bakalım sorumuza. Uyak düzeni A, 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 B şeklindedir. Yani düz uyaktır. Evet, A, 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 B şeklinde, bu doğru. Tam kafiye kullanılmıştır. Arkadaşlar kafiyeyi bulmadan önce redifi bulalım. Redifi bulalım. Düştü, düştü, düştüler. Sözcük halinde redif. İne, seline, teline, eline sözcüklerindeki ineler aynı görevde olduğu için nedir? Ek halinde redif. Sel, tel, el sözcüklerinde de şu E ve L sesleri ortak olduğu için E ve L sesi tam kafiyedir arkadaşlar. E ve L sesi tam kafiyedir. Üçünde de ortaktır. Her dizede ulama yapılabilir. Bakalım ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak yani ulama. Ümidim yılların seline düştü. Saçının en. Şurada yapılır. Kuru yaprak gibi eline düştü, yapılmaz. İstersen rüzgara salıver gitsin, yapılmaz. Arkadaşlar yalnızca ikinci dizede ulama yapılabilir şu kısımda. Diğer yerlerde ulama yapılamaz. Her dizede ulama yapılamaz. O yüzden cevabımız C olacak. Lirik şiir türünün örnektir. Lirik şiir türü arkadaşlar nedir? Duygusaldır. Yani lirik şiir türünde arkadaşlar duygusallık ön plandadır. Duygu ön plandadır. Bu da doğrudur. Ek ve sözcük halinde redif vardır. Az önce söyledim. Düştüler arkadaşlar. Sözcük halinde redif. Şu eline, teline, seline sözcüklerindeki ineler de üçünde de aynı görevde olduğu için ek halinde rediftir. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olacak. Çünkü her dizede ulama yapılamaz.
Gelelim dördüncü sorumuza. Bu dörtlüğün kafiye şeması ve kafiye türü aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Kafiye şemasını ve kafiye türünü bulacağız. Bakalım. Çektiğim dert ile elem, benden ibret alsın alem, böyle çalınmıştır kalem, yanarım aslım yanarım. Kafiye şemasını bulalım. Elem, alem, kalem. A, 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 B. Kafiye şeması A, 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 B yani düz kafiye. Kafiye şeması A, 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 B yani düz kafiye olacak. O yüzden B'yi, A'yı ve D'yi eledim. Kafiye türüne bakalım. Hangi kafiye kullanılmıştır? Elem, alem, kalem. Bu sözcüklerde arkadaşlar hangi sesler ortak üçünde de? Şuradaki lem sesleri, lem, lem. Yani elem, alem, kalem sözcüklerinde L, E, M sesleri üçünde de ortak değil mi? L, E, M sesi üçünde de ortak. O yüzden 3 ses benzerliği olduğu için nedir arkadaşlar? Zengin kafiyedir. Elem, alem, kalem sözcüklerinde L, E, M sesleri üçünde de ortak olduğu için, 3 ses benzerliği olduğu için zengin kafiye kullanılmıştır. Yani kafiye şeması düz olacak, kafiye türü de zengin olacak. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İşte karşınıza hem sınavda, alan yeterlilik testinde hem de denemelerde, soru bankalarında şiir bilgisiyle alakalı bu tarz sorular gelecek arkadaşlar. Şimdi ben şu tahtamı bir temizleyeyim. Bir iki tane daha soru yazayım, onları da çözeyim. Sonra şiir bilgisi konusunu bitirmiş olalım. Şurayı silelim. 4, 5 değil, 3, 4, 5. sorudayız. <coughs> Yüreği yeşermiş yayla çocuğu. Yeşermiş Yayla çocuğu. Yelesi kıvırcık Altay say beni. Yelesi kıvırcık Altay say beni. Gözümde ümidin yol tomurcuğu. Gözümde ümidin yol tomurcuğu. Sanırsın ki gökyüzünde ay beni. Sanırsın ki gökyüzünde ay beni diye devam ediyor şiir. Peki soruda ne diyor? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım. Şıklar. Kafiye, redif, ölçü. Kafiye, redif, ölçü, sarmal kafiye ve ulama. Sarmal kafiye ve ulama. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakarım bir dörtlük vermiş. Yüreği yeşermiş yayla çocuğu, yelesi kıvırcık, Altay say beni. Gözümde ümidin yol tomurcuğu, sanırsın ki gökyüzünde ay beni diye devam edecek. Peki kafiye var mı bakalım. Önce arkadaşlar bunun kafiye şemasını bir bulalım.
A, B, A, B. Çocuğu, tomurcuğu, A, A. Beni, beni, B, B. A, B, A, B. Bakınız. Çapraz kafiye. Çapraz kafiye değil mi? A, B, A, B. Çapraz kafiye. Cevap zaten ortaya çıktı. Sarmal kafiye kullanılmamış bu dörtlükte. A, B, A, B şeklinde çapraz kafiye kullanılmış. Sarmal kafiye yok. Kafiye çeşidine bakalım. Önce redifi bulalım, sonra kafiyeyi bulalım. Çocuğu tomurcuğu. Çocuk tomurcuk. Şuradaki u'lar ikisinde de ortak görevde olduğu için ek halinde rediftir arkadaşlar. Redif de var. Çocuk tomurcuk. Şuradaki arkadaşlar cuk cuk da nedir? Zengin kafiyedir. 3 ses benzerliği olduğu için kafiye de var. Ölçüye bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hece ölçüsüyle yazılmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 artı 3. 6 artı 5 duraklı nedir? 11'li hece ölçüsüdür. Demek ki ölçüde hece ölçüsü. Ölçüde var. Ulama var mı bakalım arkadaşlar. Ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak. Ulama yapacağız. Bak. Kıvırcık al. Ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış. Burada ulama vardır arkadaşlar ama kafiye şeması sarmal kafiye değildir. AB AB çapraz kafiyedir arkadaşlar. O yüzden cevap D şıkkı olacak. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Belki vakit kalırsa bir soru daha yazabilirim. Son soru demeyelim. Vakit kalırsa bu sorudan sonra bir soru daha yazabilirim. Altıncı soru arkadaşlar. Hakikat ararsan açık bir nokta. Hakikat ararsan açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta. Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Aşık Veysel Şatıroğlu'nun şiiri. Benim sadık yarim kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır. Bu da Aşık Veysel Şatıroğlu'nun bir şiirinden alınmış dörtlük. Ne diyor soruda? Bu dörtlükte hangi uyak türü vardır? Bu dörtlükte hangi uyak türü vardır? Yarım, tam, zengin, tunç, cinaslı. Yarım uyak, tam uyak, zengin uyak, tunç uyak, cinaslı, cinaslı uyak. Bakalım arkadaşlar. Bu dörtlükte hangi uyak türü vardır diyor. Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul da Allah'a, Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. A, B, hatta şöyle diyelim biz buna. A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş. A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş. Yani düz kafiye arkadaşlar. Bakalım. Mısra sonunda nokta, Allah'a, toprakta. Şimdi arkadaşlar burada mısra sonundaki kelimelere bakıyorum. Bu üçünde de nokta, Allah'a ve toprakta sözcüklerin üçünde de hangi sesler ortak? Burada A sesi A var. Burada da A sesi var. Burada da A sesi var. Bu nokta, Allah'a, toprakta sözcüklerinin üçünde de A sesi olduğu için, üçünde de A sesi ortak olduğu için nedir arkadaşlar? Yarım kafiye kullanılmıştır burada. Nokta, Allah'a, toprakta sözcüklerin üçünde de A sesi olduğu için mısra sonunda yarım kafiye kullanılmıştır. Tek ses benzerliğidir arkadaşlar. Cevap A şıkkı olacak.
Vaktimiz var. Bir soru daha yazabiliriz arkadaşlar. Şuraya bir soru daha yazayım. Sonra artık bitireyim. Yedinci soru arkadaşlar. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde? Bilmezsin ovalar nasıldır bizde? Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Bu dizilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı düşünce abartılarak anlatılmıştır.
B şıkkı, C, D ve E şıkkı. Tam kafiye kullanılmıştır. Düz kafiye düzeniyle oluşturulmuştur. Düz kafiye kullanılmıştır diyelim. Kısaltalım. 11 LC ölçüsüyle yazılmıştır. 11 LC ölçüsüyle yazılmıştır. Sözcük durumunda redife yer verilmiştir. Sözcük durumunda redife yer verilmiştir. Bakalım arkadaşlar. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bir tane dörtlük vermiş yukarıda. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Bakalım. Düşünce abartılarak anlatılmıştır diyor aşık. Arkadaşlar bu bir dursun. Şurada sanki bir abartı var gibi ama emin olamadım. Buna bir soru işareti koyalım. Diğerlerine bakalım. Tam kafiye kullanılmıştır. Önce kafiye şemasını bulalım. Bizde, dizde, denizde, gör. A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş. Düz kafiye kullanılmıştır arkadaşlar. Bu doğru. Tam kafiyeye bakalım. Kelimenin kökü biz, diz, deniz. Kökte üçünde de arkadaşlar şuradaki iz sesleri ortak değil mi? Biz, diz ve deniz köklerinde üçünde de İ ve Z sesleri ortak değil mi? İ ve Z sesleri ortak. İki ses benzerliği olduğu için tam kafiyede kullanılmıştır arkadaşlar. 11 LC ölçüsüyle yazılmıştır. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 LC ölçüsüyle yazılmıştır. Sözcük durumunda redife yer verilmiştir. Bakalım arkadaşlar sözcük durumunda redif var mı? Arkadaşlar bizde, dizde, denizde sözcüklerindeki şuradaki D bulunma hal eki üçünde de bulunma hali eki görevinde kullanıldığı için D'ler ek halinde rediftir ama parçada sözcük halinde redif yoktur arkadaşlar. Cevap E şıkkı olacak. Dediğim gibi düşünce abartılarak anlatılmıştır. Saydıklarım damla değil denizde mısrasında arkadaşlar mübalağa yani abartma vardır ama sözcük durumunda redif yoktur. Bizde, dizde, denizde sözcüklerindeki D ekleri üçünde de bulunma hali ek görevinde olduğu için ek halinde redif vardır ama sözcük durumunda redif yoktur. Cevap E şıkkı olacak arkadaşlar. Peki. Bu videomuzda da bu kadar arkadaşlar. Şiir bilgisi konusunun konu anlatım kısmını bitirdik. Bu konuyla alakalı birkaç tane şiir yazdım konuyu bitirdikten sonra. O şiir üzerinden ölçüsünü, kafiyesini, redifini, nazım birimini tespit ettik. Kafiye şemasını tespit ettik. Daha sonra şiir bilgisiyle alakalı test kitabından birkaç tane farklı soru tipi yazıp sizin için çözdüm. Konunun anlaşılması adına inşallah konu güzel bir şekilde anlaşılmıştır. Böylece şiir bilgisi konusunu bitirdim arkadaşlar. Bir sonraki videomda inşallah şiir türlerini anlatacağım. Lirik şiir, pastoral şiir, didaktik şiir, dramatik şiir gibi bunlardan bahsedeceğim. Örnekler vererek arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda da inşallah Türk Edebiyatı'nın dönemleri olan İslamiyet öncesi dönem, İslamiyet etkisinde dönem ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı diyerek yoluma devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.